Let the darkness take control.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir gördüğünüz gibi yıl dönümü mücadelesi var. Hemen arkadaşlar onu yapalım. Ödül olarak arkadaşlar mega kutu verecekler. İnşallah internette bir sıkıntı olmaz da. Hadi hadi. Bak öldüm. Arkadaşlar bu videoya sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum. Lan lan. Heh. Ulan Dynamike. Güzel oyna. Gerçi de arkadaşlar kaybetme hakkımız var da. Yine de riske atmayalım. Hay ben böyle işim var ya. Öldüm. Bizim Dynamike ne yapıyor ya? Bu arada arkadaşlar kanalı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Yine son videoya gireyim dedim arkadaşlar. Lan tamam. Çok kötü ulti, çok kötü ulti attım. Helal lan. Tamam go. Lan ben bugün ne olmuş? Kötü oynuyorum baya. Arkadaşlar bugün bende bir şey var. Baya kötü oynuyorum. Lan bu internet yüzünden böyle kasıyor ya, deliriyorum ya. Hay Penny'nin tareti. Tamam gol. Artık gol. Yahu şaka gibi. Heh.
Çıkış bakalım mega kutu verecek mi? Hadi güzel bir şey çıksın. beş yazdı. Ee, bir de şey yap, şey yapalım arkadaşlar. Neydi ismi? iki mega kutuyu açalım. Hadi güzel bir şey çıksın. Lan yine beş yazdı. Bu ne? Bugün bayağı şanssızım arkadaşlar. altı yaz. Yine beş yazdı. Hay ben böyle işin. Bu hesapta da karakter yok arkadaşlar. Nasıl böyle bir şey oluyorsa. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, kanalı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.